Sanatçıların toplumdaki rolüne dikkat çekmek isteyen ressam Adviye Bal harekete geçti ve bir iki üç adlı bir sergi hazırladı. Serginin açılışı Bakırköy Demirtaş Ceyhun Kültür Merkezi'nde yapıldı. Ressam eserleriyle yaklaşan bir tehlike varsa sanatçı ne yapar sorusuna yanıt aradı.
Sanatçı siyasetten uzak olur söylemini ben hiç kabul etmiyorum. Çünkü sanat da siyaset de dönüşüme neden olan e, insan faaliyetleri. Biri estetikle yapar bunu, biri doğru politikalarla yapar. Dolayısıyla ikisinin bir arada olması, estetiğin ve doğruluğun bir arada olması en ideal bileşimdir.
Bakırköylülerin büyük ilgi gösterdiği serginin açılışı öncesinde bir de panel düzenlendi. Siyaset ve sanat konulu panelin konuşmacıları Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Şule Perinçek ve eski DİSK Genel Sekreteri Mehmet Atay'dı.
Bütün o sanatçılar sonradan yani oradan siyasal olmadı.
Atay, sanatın kuşaktan kuşağa geçen öğretisine vurgu yaptı.
Onların varlıkları ve biriktirdikleri bizim kuşağı çok etkiledi. Yani bir de o Cumhuriyet bir kuşak yetiştirdi. O kuşak da bizi yetiştirdi. İşte bizim kuşak da altmış sekiz kuşağı dediğimiz kuşak.
Şule Perinçek ise sanatta kadının yerine dikkat çekti.
Yani bir resimlere bakın, e, şeylerini kapatsanız, e, imzalarını kapatsanız, Adviye Hanım'ı da tanımasanız, e, bu resimleri kimin yaptığını, bir erkeğin veya bir kadının yaptığını anlar mısınız? Ben anlarım. Değil mi? Belli oluyor yani bir kadın e, çizgisi olduğu, bir e, duyguların yansımasından, kadına bakışından, yani kadını çizmesinden en azından belli.
Sanatçının son dönemde yaptığı resim ve heykeller sergisi otuz bir Mart'a kadar Demirtaş Ceyhun Kültür Merkezi'nde ziyarete açık olacak.